Nasıl oluyor bu sağırlar üşümcel?
Böyle size bastığım zaman hem ampul yanıyor hem de zil çalıyor.
He, ışık da yanıyor.
Böylece sonradan zil çaldığını anlıyoruz.
Evet. Nereye basarsan, hangisine basarsan o organın ışığı yanıyor, öyle mi?
Evet. Burada mideye basarsak midenin ışığı yanıyor.
Yap bakalım nasıl oluyor? Evet.
Kalbe basarsak kalbin ışığı yanıyor. Burada da akciğerler.
Evet. Bu ne?
Burada da sigara içen insanların sağlığa zararlarını görebilmek için yapılmış projedir. Burada e, şişeye koyduğumuz suları çalkaladık ve döktük. İçinde nemli bir e, e, nemli bir hava kaldı. Burada da sigarayı yaktık. E, burayı sıkıp bıraktıkça içine sigara dumanı doldu. Ve e, kaç gün beklettiğimizde de sonuç ortaya çıktı.
Su, su mu var bunun içinde? Yok.
Yok, içi boş.
Boş. Hı. Sigara dumanıyla karardı, öyle mi?
Şuradan gözüküyor.
Evet. Tamam tamam. Çakması gerek.
Şuraya girdik.
Evet.
Evet.
Bu neymiş? Çocuklar üşümesin.
Burada da aile bireyleri gece yatarken çocukların üstü açıldığında yataktan kalkmadan çocukların üstü örtülebiliyor.
Hı hı.
Burada çocukların üstü açıldığında arkadaki yer sistemi nedeniyle üstündeki şeyler geri.
He. Tamam. Elinize sağlık. Atom modelleri mi bunlar?
Evet.
Bu kimin atom modeli?
Tuzu.
Hı?
Tuzu.
Bayağı güzel şeyler var.
Tuz, tuz hocam, tuz.
Dur.
Evet.
Heh. <laughs> Evet.
Ne yaparsın proje aslında ama bir projem vardı da olmadı.
Bu nasıl yürüyor? Altta tekerleği mi var?
Arabası var.
Ha, arabanın üstüne koydunuz. Güzel. O zaman çöpün yanına gitmeye gerek yok. Çöp senin ayağına geliyor. Öyle mi?
Bir proje yapmış, iki yüz milyon para harcamış.
Aferin.
Burada acaba bir çekim ettik.
Yani bizim iki yüz milyon.
Artı eksiliklerle ilgili bir şey var mı?
Bakterinin tarafından kaynaklanan bir
Hı. Ben şunu merak ettim. Onu nasıl yaptınız? Hı.
elektronik lamba
Ev dibindeki Sadullah Hoca ile tanıştık.
Yanlış cevaplar B,
Çakılı'dadır herhalde orada. Evet.
He.
Tek
Kalp mi bu?
Bu dilimizin maketi.
Ha değil, pardon. <laughs> Evet.
Dilimizin farklı tatlar almaya yönelik bölgeleri vardır. Bunlar farklı renkle gösteriyor işte.
Hı hı.
Acı, tatlı, ekşi, tuzlu.
Evet. Güzel. Bu şekilde daha iyi öğrenebiliyoruz aslında, değil mi?
Elektrikli tırnak törpüsü.
Tırnak törpüsü. Ha, evet.
Amacı bayanların tırnaklarını daha kolay törpülemek. Herhangi bir kesme, kanatma, acıtma gibi bir tehlikesi yok.
Hı hı.
Denemek isterseniz.
Deneyelim hadi. Ne yapacağız?
Parmağınızı tırnağınızın ucunu sadece evet.
Böyle mi tutacağız? Gıdıklamaz değil mi? <laughs>
Hem boş zamanlarınızı eğlenceli geçirmek için.
Evet. Güzelmiş. Hadi elinize sağlık.
Biraz, biraz önce Halit Osman'ın e, müdür yardımcısı.
Burada mı size? Ayrı mı burası? Ne? Projenin adı ne?
Amasya'nın elması süt ürünlerine katkısı.
He, ne, elmalı süt mü yaptınız yoksa?
Yok hocam, yani ona benzer ayva ve elma çekirdeklerinin içindeki pektin maddesini süt ve süt ürünlerine kattık ve bu süt ve süt ürünlerini jelleştirdik.
Hı hı.
Ayva ve elmayı kaynatarak bu süt ve süt ürünlerinin içine koyduk jelli bir şekilde ve bunları çocuklara denettirdik.
Hı hı.
En fazla sevilen ayvalı oldu, elmalı oldu. Bu bundaki en büyük, en büyük amacımız süt ve süt ürünlerini çocuklara katkısız bir biçimde yedirmek. Süt tüketimini, süt ve süt ürünlerinin tüketimini arttırarak e, bilinçli e, bireyler yetiştirmek.
Evet. Aferin. Elinize sağlık. Bu neydi? Akıllı sistem.
Hı hı.
Ne oluyor burada?
Enerji tasarrufunu sağlıyor.
Nasıl?
Burası su depomuz. Buradan su akıyor buradaki çay ocağımıza.
Hı hı.
Burası dolunca şamandıra sistemimiz ayağa kalkıyor.
Hı hı.
Şamandıra sistemimiz ayağa kalkmasıyla beraber siyah kablo sayesinde küçük led lambamız buranın dolduğunu anlıyor ve yanıyor.
Hı hı.
Yandığı zaman alttan geçen siyah kablo buraya haber veriyor. Haber verdiği zaman manyetik alan yaptığımız rapti oradaki deliği kapatıyor ve su akmıyor. Burası boşaldığı zaman şamandıra sistemi yere düşüyor.
Hı hı.
Burası sönüyor, manyetik alan açılıyor, su akmaya devam ediyor.
Evet. Güzel. O zaman musluğu açık bıraktım mı bırakmadım mı derdi o kalkıyor ortadan değil mi bir nevi? Öyle mi olacak?
Öyle oluyor.
İyi, aferin.
Mıknatısların etkileyici gücü.
Evet.
Çarpmaları mı engelliyor yoksa bu?
Evet, aynı kutup olduğu için çarpışmaları engelliyor.
Heh, aynı kutupları birbirini itiyor değil mi?
O aynı doğrultuya getir.
Evet. Güzel. Aferin.